Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Testere C yani PUBG'den arkadaşım Emre ile beraber PUBG oynuyoruz. Merhaba Emre, hoş geldin.
Hoş buldum. Arkadaşlar şu an kayıttayız. Kankam açtı. Benle konuşabilirim. Tam gizliydi.
Evet, bir saniye, ben hemen bir ses kapatıp bir şey diyeceğim chat'e. Chat, buna istediğiniz deyin. Tamam mı? İstediğiniz deyin. Tamamdır dedim ben. George Vlad diyorum, haberin olsun.
Oradan da robot çıkıyor. Mecha.
Mega çıkıyor. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, ağır silah modundayız. Birazdan göstereceğim nasıl açıldığını.
Arkadaşlar burada etkinlik alanı falan yok. Sadece ağır silah, araba var.
Çok eski mod. Burada tek şeyler var. Hatırlatma, panda dönemi gibi etkinlik alanı yok. Burada tek uçak var, helikopter var, mega var.
Burada da tek bir şey var. O da zaten tank. Bir de tank var arkadaşlar.
Kanka mega çıkmadı. Mega çıkmadı kanka.
Evet çıktı.
Bak pilot gibi iniş yaptım.
Oo, adam var.
Kanka pilot gibi iniş yaptım, gördün mü?
Aynen. Beni de bir gün öyle indirsen şaşarım.
Sen inemezsin.
Beni bir gün
Sen onun için imanlı değilsin kardeşim.
bak şu anda ooo tekten 4 yılan
Oh, kanka kanka adam e-sporcu. Kaç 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 kanka. Bak şurada sana geliyor.
Nerede?
344 hangarın orada, sakın çıkma, adam e-sporcu deseni var. Öldürme deseni var.
Kanka buraya gel. Kanka buraya gel. Kanka buraya gel.
Öldürme deseni var adamın. Geliyorum. Adam şurada. Sana doğru geliyor.
Gel sonra.
Geliyorum.
Gel hadi. Sonra.
Beni finishledi adam kanka. Loot'uma geliyor. Loot'uma gelince öldür. Sakin sakin. Gelecek o elbet. Oğlum adamı VSS'le mi öldüreceksin lan? Bir hayrın olsun kendine. VSS'le öldüremezsin adam. M4'te öldür. VSS keskin nişancılık silahıdır. Sakın vurma. Adam gelecek elbet. Sakin ol. Onun pozisyonunu bekle. Adam kanka kameranı biraz çevir, sağa doğru çevir. Orada değil lan, orada değil. Orada değil.
Kanka ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Şu an beni dövmeni düşünüyorum galiba. Beni döveceğini düşünüyorum.
Tamam, seni birazdan Gaziantep'e geliyorum. Seni döveceğim. Gaziantep'le seninle buluşacağım. Seni döveceğim. Allah'ım yarabbim. Dışarıda hava ne kadar kötü. Arkadaşlar ben şu an Ankara'dan yayın açıyorum. Ankara'da hava durumu ne oluyor lan?
Hazır ver lan. Hazır ver.
Ben senden büyüğüm, bana saygılı konuş.
Hazır ver lan. Hazır ver dedim.
Verdim verdim. Verdim oğlum.
Verin.
Sen ver.
O zaman vermeyin.
Sen ver, sen ver.
Verdim lan.
<laughs>
Verdim lan. Düzgün konuş.
Kanka İsmail'le ne zaman oyuna girer?
Düzgün konuş.
İsmail ne zaman oyuna girer?
Valla evlerine gidip kapılarını çalıp yapabilirim bu işi.
Siz onunla komşu musunuz?
He.
Ha tamam. Sonra yaparsın ya, dur. Akşama doğru sen ne bir daha gireriz zaten, o zaman İsmail'le oynarsın.
Ona bir gün vermeyeceğim.
Ne?
Ben çok oynadım.
Onunla bugün oynamayacağım mı?
Ona bir gün vermeyeceğim tableti. Çünkü şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Diyor ki sen de alsaydın. Diyor. Dedi ki git de sen de al. Gelip sen de alabilirsin.
Ulan Optimus çekil.
O Optimus Prime.
Lan namussuz çekil.
Ne?
Ya adam oraya oturmuş ya. Atlayamadım onun yüzünden Mega'nın üstüne.
Ya izin vermiyor başka adamlar.
Kanka.
Ne oldu?
Nereye atlayalım?
Bakayım.
Şuraya atlayalım.
Tamam.
Ya da dur. Mansion'a atlayacağız. Orada çünkü belli bir şeyden sonra sandık çıkıyor. Hani sandık var ya.
He.
Tam 800 metre kala atladım.
Sandık mı çıkıyor?
Oradan hani sandıktan AVM veriyor, P90 veriyor. MG3 veriyor.
P90 söyledin mi?
Aa, P90 bu dönemde yoktu, üzgünüm. P90 bu dönemde değersiz bir silah. Normalde P90 şu anlıkta
Bu dönem
şey eski dönemlerde, sen biliyor musun, eski dönemlerde P90 değersizdi. Ben hep gördüm. Hep gördüm ben adamlarda. Bu arada şurada adam var. Bak tam şuraya iniyor. Bak görüyor musun? Paraşüt açtı adam.
Ben oraya ineceğim. Yardım et. Öleceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben seni zaten ölmen için oraya koydum.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bir keskin nişancım vardı, onu da attım. Ya da GP yerine alayım. GP yaptım. Zaten mermisini de aldım.
Kanka adam karşı evde lan.
Her yerde aynı silah çıktı. Ben hemen o adamı keskin nişancımla öldürdüm.
Bak şurada. Kanka uçak vardı, bir de uçak gitti.
Adam. Aha. Evet. Helal lan.
Bizim Emre'nin de gripte. Daha ben gripten korkuydum. Şöyle şey yaptım. Getirdik. Ha, güzel oldu ha. Bu da pembedir. Onun arkasından da düştü ha şimdi. Bunu aklı bakmak değil gerçekten da. Yani keşke aklı bakmak.
Oh, Allah. Bir. Of lan. Ya kanka kilimi çaldın.
Ne kili çalması lan? Namussuz herif. Kilimi çaldı.
Dayanamayıp vücudu dayanmıyor kendine. Televizyon koşturuyorlar ya. Arada bu genleri.
Kanka gel şunlarla bir gidiyor.
Ben de yerim 10 dakika. 10 dakika.
Ben adama doğru gidiyorum.
Evet.
Aynen öyle.
Onları ses verdim kanka.
Ben de geri dönme.
Kanka adamları ses veriyorum ben.
Kanka dur, ben de geleceğim.
Dur dur. Kanka sende hangi silah var? Bana bir silah ateşlesene ya. Bende silah yok da.
Ben de bir roket var.
Kanka üzerimize red zone düşüyor. Red zone düşüyor üzerimize.
Ne dedim? Allah.
Üzerimize red zone düştü.
Kanka bu var.
Neredesin? Neredesin oğlum? Hani ne var sende? At.
Buradayım.
Ne var? O mu? O bende de var.
Bu var kanka.
Başka bir şey yok mu? Keskin nişancılık filan.
Başka yok. Yok yok.
Tamam. Zaten daha iyi bir silah buldum.
Yok kanka, ben keskin nişancıyı bırakıyorum.
Bırakma lan onu, ben oynarım. Ne? Keskin nişancı neydi? DSR oğlum, bu çok iyi silah. Ne yapıyorsun sen? Manyak. Bu 8x'te çok iyi gidiyor. AVM'nin yanındaki en iyi silah bu. Adamlara ben bununla vururum hem de. Çok iyi silah bu.
Elimde DP var. Bu ne diyor? DP ile adama mı sıkayım?
Adam şurada ya.
Ona mı sıkayım?
Adamı görüyorum. Araba
Dur, öldüremezsin.
kaçıyor.
Bak bak DP. Bak ben.
Nerede adam, nerede? Nerede?
Aha. Nereye attım? Son saniye.
Ben saklandım. Beni bilmiyor.
Bana bir tane vurdu. Ben bayıldım.
Ben kurtarırım. Şurada ya, benim önümde.
Kanka adam esporcu.
Bana bomba attı. Hayır.
Kanka hemen öldü.
Hayır.
Lütfen.
Ya kanka ya, adama şey vurdum ama ölmedi.
Nasıl ölmez? Ben olsaydım bir tane koyardım ölürdü.
Nasıl öleceksin lan? Allah Allah. Bir tane koyacakmış, ölecekmiş. Oğlum adam kötü oynuyordu. Orada nasıl vuramadım ben ya? Kanka ben adamı aslında adamı gördüm. O beni bilmiyordu bir ara. Ona DSR ile vurdum. Ama olmadı ya. Kafasına vurdum. O da olmadı. Kafasına vuramadım daha doğrusu. Chat'e bir soracağım. Chat. Kafasına mı vurdum, vurmadım mı? Bunu bana söyler misiniz?
Vurdu.
Emre öyle.
Vurdum.
Emre öyle diyor. Hadi Emre, turnuva yapacağız seninle. Tattivalli turnuvası.
O nasıl yapılıyor?
Turnuva diyeceksin. Alttan turnuva diyeceksin. Tamam. Bu iş bende. Ben habire yaparım bunu. Puan aldım. Bir tane daha puan aldım. Bir tane daha aldım. Sen almayı bilmiyor mu? Sen almayı bilmiyor mu puan?
Tıklıyorum, tıklıyorum, sıfır geliyor.
Oğlum hani bir daire geliyor ya, o daire gelince yapacaksın ha, sen de puan alıyorsun. Ben kazanıyorum. Ben kazanıyorum. Ben kazanıyorum. Kazandım. Allah. 100'e 200 kazandım. Woohoo.
Nasıl yapabilirim?
Allah. <laughs> Sonunda. Hadi hazır ver. Hadi hazır.
Verdim mi? Verdim.
Nasıl yendim seni be? Tarihe geçtim. Tarihe. Tarihe geçtim. Oley. Tarihe geçtim. Tarih artık Efe adını haykıracak. Tarih artık benim adıma haykıracak. Emre'yi Tuğrul.
Aykırma, aykırma.
Yürü, yürü.
Bombardiro krokodilo.
Şimpanzini ananini. Şimpanzini ananini.
Chimpanzini, bananini, dolfinito, cilvinito.
Şimpanzini bananini, orangutini, assassini.
Capu cappuccino, assassino.
Ballerina cappuccina, ballerina cappuccina, tralelo trala, tung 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 sahur. Guzini brokodili. Guzini brokodila. Bomba Bombombini guzini bombardino krokodilo.
Bombardiro gudana. Bombardiro gudana.
Hoçanka boçanka. Hoçan Bombardino Ayuko. Ayuko İsrail'i bombalar ve Bombardino Ayuko ve Bombardino Krokodilo'dan nefret eder.
Bum bum.
Bum bum bum. Ayıko.
Ayako. Ayako Türkiye. Sistemi bom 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 bi. Bu
Kanka bir sussana, sen bir hoparlörü kapat, ben birine bir şey diyeceğim.
Tamam.
Chester, Chester, Chester. Chester ses geliyor mu Chester?
Öyle anladım seni. Kesin.
Chester ses geliyor mu Chester? Chester. Kanka açabilirsin hoparlörü.
Yanımda. Ben seninle konuştuğunu anladım.
Kanka şeye atlamadım bilerek Georgopol'a. Georgopol'a atlayayım mı?
Evet.
İnşallah ölmeyiz. Yetişmeyecek kanka büyük ihtimal.
Yetişmezse çok iyi. Bak buralardan helikopterler çıkıyor.
Neyse aşağıda araba var kanka, aşağıda araba var, onunla gideriz birazdan. Tam şurada araba var.
Oba gila.
Evet. Önce bir şurada loot yaparız burada. Zaten Georgopol boş, kimse atlamamış gördüm.
Tank da vardır. Kesin ne güzel. Ben arabayı aldım.
Bekle beni de.
Bulamıyorum. Kanka bu araba arabalarına da helikopter istersen göstereyim. Bak bu arabayla da
Geliyorum geliyorum. Kanka bu ses ne?
Ateş sesi.
Kanka mega var karşıda, mega var. Tam şurada.
Ben hemen geçirim.
Ha bitireceksin. Paşamız bitirecek. Kanka sen o arabayla gel, ben bu arabayla bunun şeyleriyle yakarız. Hani makineli tüfek var ya, onunla yakarız.
Kanka, kanka, kanka.
Bekle. Oğlum sen diğer arabayla git, şey yap. Bilerek onunla git. Bilerek şey yaparız. Bunların taramalı makinesi var. Kanka.
Ama tank gelmiş. Vurmuyor.
Beni de al. Beni de al. Kanka kaç, kanka kaç. Ben burada iyiyim. Tank vurma tank. Tank vurma lütfen vurma. Tank. Tank vurma. Tank. Allah kahretsin seni tank. Kanka bana çağrı at. Adamsın lan. Adamsın. Beni öldüren kimmiş ona bakacağım. Beni öldüren kim acaba? Nur geldin. Nur geldin beni öldürmüş.
Kanka adam arkadan sana vuruyor.
Allah.
Adam arkadan sana vuruyor. Sen bana çağrı at, hallederiz onu.
Tamam sen
Sen bana çağrı at, halledeceğim onu ben.
Kanka bu iş benim işim. Seni öldürmenin intikam acı.
Ha, senin işin. Paşamız tankı öldürecek. Sağ ol.
Aha meka.
Mega sana mı geliyor?
Ben.
Kanka Mega'yı gördüm. Sana doğru geliyor. Kanka patladı. Mega patladı. Mega patladı.
O zaman patladıysa içindeki adam da patladı.
Sen manyaksın. Şu adamı gördüm lan. Body yedi neredeyse benden ya.
Ben iyi.
Benden body yiyordu adam. Hatta body yiyecekti son anda benim. Kanka minigun'a ben geçeceğim. Dur, minigun'a ben geçeceğim. Minigun'a.
Bir dakika kanka. Ben bir lootlanayım. Ben bir lootlanayım. Geliyorum. Al, al.
Kanka tank geldi. Tank geldi. Kaç.
Dur bitirir.
Ben gitmek zorundayım, üzgünüm, yoksa sen ölürsün. Sana çağrı atarım. Kanka arabaya gel, tank geldi ama ben kaçtım. Seni orada bıraktım, üzgünüm. Hayır, denizde düştüm. Kanka ben burada ne buldum biliyor musun?
Ne?
Hovercraft buldum. Seni orada bıraktım. Üzgünüm.
Biliyorum.
Tank bana geldi lan.
Şöyle. Şuna tutayım.
Tank bana geldi. Ben kaçıyorum tanktan. Tank benim o hala burada olduğumu biliyor. Kanka ben kaçtım. Tank bana vuramadı bile. Ono. Kanka bu sefer de peşimde şey var. Helikopter var. Ben komple kaçtım aslında.
Kanka ben adamdan zar zor kaçtım, haberin olsun.
Allah senin belanı versin kanka, beni bırakıp gitmiş.
Ne yapayım oğlum, ölecektim ben yoksa.
Ölseydin gelirdim. Ya da ölmeseydin. Ölme.
E sen öl. Sen ölürsen çağrı hakkım var. Sana çağrı atardım. Kanka ben bir tane adam öldürmüş. Adamın loot'u perfect. Helikopter mi?
Helikoptere bin de beni almaya gel.
Oğlum helikopterim yok ki. Şu an ama beni helikopter isabet alıyor.
Ölürsen fena.
Nereden vuruyor? Nereden vurduğunu da bilmiyorum ki adam.
Aracım da suya düştü. Benim.
Ben geliyorum yanına, ben geliyorum. İnşallah helikopter
Tamam gel.
Uf. Kanka bana tank vuruyor. Bana tank vuruyor. Ben öleceğim kanka.
Kanka gel. Lan. Kanka gelsene.
Oğlum ölüyorum ben.
Kanka arabaya bin arabaya.
Adama güzel bir vuruş yaptım ama ölmedi ya.
Nasıl bir vuruştu?
Roket de.
Sen de zaten bir yakınımdasın. Oraya yürüyerek de gelirim. Ama ben ölebilirim. Bir anda. Koştum koştum koştum. Koştum koştum koştum.
Şöyle bir arkamızı sisleyelim. Şuraya baktım. Ona bir
Bana vurmaya çalışan adam şurada.
Hemen öldüreceğim. Okla. Sen gördüm. Ama sen şöyle bir ok çekelim.
Kanka benim mermilerim bitti. Neredesin?
2 dakikada nasıl bitirelim?
Kanka yardım et.
Geldim.
Görüyorum seni.
Oo, geldim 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 geldim. Koştum koştum koştum.
Kanka adam vardı dibimde, son anda öldürdüm. Adam da M416 çıktı.
Kanka onu bana verir misin?
Oğlum bende silah yok ki, ne yapayım ben de. Ne yapacağımı şaşırdım. Sana veririm.
Geldim geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kanka adam şuradan vuruyor bak. Görüyorum. Helikopterin orada. Helikopterle bana sıktı.
Roket buldum da mermisi de yok.
Kanka ben birazdan oyundan çıkıyorum, haberin olsun.
Ne?
Filmin başladı da o yüzden.
Ne?
Filmin başladı da o yüzden.
Kanka kiminle alaka?
İşte benim filmim var.
Ne izlemem? İzlemezsen şaşarım. İzleme. Şurası sıkıyorlar.
Şurada lan.
Şunlar. Hemen de alıyorum. Botsa öldürdüm.
Adam şurada bir yerde ya.
Kanka ben bayıldım. Kilisenin orada, kilisenin orada.
Git beni çağır. Git beni çağır.
Gördüm ki adam. Adamı gördüm.
Çağırma, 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 çağırma. Başka yerden çağır.
Adamları gördüm lan.
Kaka. Rakibi, raka, rakibi, rakibi. Tam şuraya kadar git. Oraya.
Oy, çok iyi oynuyor adam ya. Ben burada sıkıştım.
Alana git. Abi. Abi yani abi.
Benim kimse buradan gittiğimi bilmiyor.
Aynen.
Gördüm lan. Oy kanka, ben oyundan çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay, tamam mı?